Askıya alınan işletme hesaplarını kurtarmak için öncelikle hesabımızın neden askıya alındığını tespit etmeye çalışmalıyız. Problem işletme adresi, ismi, telefon numarası veya yapılan ihlaller kaynaklı olabilir. Askıda olan bir hesabı gelin beraber inceleyelim ve gerekli düzenlemeleri birlikte yapalım. Bilgileri düzenle deyip işletme adı mağazanızın vitrininde, web sitenizde, belgelerinizde düzenli olarak kullanıldığı ve müşterileriniz tarafından bilindiği şekliyle olmalıdır. İşletme kategorisi, işletmenize uygun olan kategoriyi seçmeniz gerekir. Google Benim İşletmem profilinizdeki listelenen kategoriler her zaman işletmenize uygun olmayabilir. Bu durumda işletmenizle alakalı en yakın kategoriyi seçmeniz gerekiyor. Açıklama kısmı, burada maksimum 750 karakter kullanarak açıklayıcı bir metin yazısı yazmalıyız. İşte yazdığımız yazı bize özgün bir, yani işletmemize özgün bir yazı olması gerekir. İki cümlede bir veya her cümlede bir aralara anahtar kelimeler sıkıştırabiliriz görünür olmak adına. Açılış tarihi kısmı, vergi levhamızda veya ruhsatımızda yazan açılış tarihini eklememiz gerekiyor buraya. Yıl ve ay önemli olan. Telefon numarası kısmı, telefon numaramız bazı sebeplerden ötürü askıya alınabilir. Örneğin çalışma saatleri içinde çağrıların birçok kez cevaplanmaması. Bu gibi durumlarda yeni bir numara almamız gerekebilir. O yüzden telefon numarası kısmına, yani telefonumuzun aktif ve mesai saatleri içerisinde cevapladığımızdan emin olmalıyız. Web sitesi, burada kendimize ait bir web sitesi eklemeliyiz. Aynı zamanda eklediğimiz web sitesi çalışır olmalı. Yani çalışır bir link eklememiz gerekiyor. İşletme konumu, adresimiz vergi levhası veya ruhsatta yazan açık adres eksiksiz olarak girilmelidir. Eğer adresimiz kapı numarası, bina numarası gibi ekler içeriyorsa ek satır eklememiz gerekiyor. Ayrıca bu konum imlecinin de tam olarak işletmemizi gösterdiğinden emin olmalıyız. Hizmet bölgesi minimum 1, maksimum 7 adet hizmet bölgesi girilmesi tavsiye edilir. Buraya il ilçe ekleyebiliriz. Yani hizmet verdiğimiz ilçeleri ekleyebiliriz. Onun dışında çalışma saatleri bu kısımda çok önemli. Mesai saatlerinde gelen çağrıları cevaplamalıyız kesinlikle. Gelen çağrılar birçok kez cevaplanmazsa işletme hesabımızı askıya alabilirler. Özel çalışma saatleri, işte buraya bayramda, resmi tatillerde olan çalışma saatlerini eklemeliyiz. Bunun dışında diğer kısmında yine doğru bilgileri vermekle yükümlüyüz. Buradaki soruları dikkatle okuyup cevaplayalım. Bunun dışında verdiğimiz bilgileri kontrol ettikten sonra Yeniden etkinleştirme istek formu diye bir form var. Bu formu doldurmalıyız. Bu işletme profili için daha önce yeniden etkinleştirme isteği gönderdiniz mi? Hayır. Şirketin kuruluş veya hesabın resmi temsilcisi misiniz? Evet. İşletme profiliniz Google İşletme Profil kalite kurallarına uygun mu? Evet. Profilinizde gösterilen işletme adresi kalıcı mı ya da kalıcı bölgede kalıcı olarak hizmet veriyor mu? Evet. İşletmeleriniz için doğru bir açık adres veya hizmet bölgesi girdiniz mi? Posta kutularına veya dağıtım şubelerine ait adresler kabul edilmez. Evet diyorum. İşletmeniz bir hizmet bölgesinde mi faaliyet gösteriyor? Başka bir deyişle işletme modeliniz sizden veya işletmenin yetkili bir temsilcisinden müşterinin bulunduğu konuma gitmesini gerektiriyor mu? Burada işletmemize göre cevap vermemiz gerekiyor. Eğer bir mağazaysak, yerel bir mağazaysak hayırı, işte onun dışında hizmet, yani teslimat hizmeti sunuyorsak, bir tamir servisiysek veya bir halı yıkamacıysak burada evet seçebiliriz. İşletmenizin bulunduğu konumda yüz yüze çalıştırma gerçekleştiriyor musunuz? Bunu da işletmemize göre cevap vermeliyiz yine. Adres ayarlarınızı doğru belirlediniz mi? Bulunduğunuz yerde yüz yüze iş yapmıyorsanız müşterilere işletme adresimde hizmet veriyorum seçeneğini belirleyin. Evet dedik. Aynı konum için birden fazla profiliniz var mı? Bu hayır olması gerekiyor zaten. Buraya isim, soy isim, e-posta adresimiz, söz konusu işletme ile ilişkimiz, yani sahibiysek sahibi, çalışanıysak çalışanı gibi. İşletmemizin ismi, adresi veya hizmet bölgesi, mağazalara adres girebilir. Teslimat hizmeti sunan işletmelerde hizmet bölgelerini ekleyebilir dilerse. İşletme profil kimliği nedir diyor. Bakın profil kimliğine de şuradan ulaşabilirsiniz. İşletme profil ayarları, gelişmiş ayarlar. Burada işletme profil kimliği var. Bunu kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Telefon numarası belirtmemizi istiyor. Fakat hiç daha önce arayan görmedim. Yani son bir yıldır geri dönüş sağlamıyorlar. Son soru. Lütfen hesabınızın neden yeniden etkinleştirilmesi gerektiğini düşündüğünüzle ve giriş üzerinde yaptığınız işlemlerle ilgili ayrıntılar paylaşın. İşte askıya alınmadan önce yaptığımız işlemleri belirtmemizi ve neden yeniden etkinleştirilmesi gerektiğini düşündüğümüzle ilgili bir metin yazısı yazmamızı istiyor bizden.
Buraya açıklayıcı bir metin yazısı yazalım. Yaptığımız son değişiklikleri ve neden yeniden etkinleştirilmesini istediğimizle ilgili. Bunun dışında bu iki seçenekten birisini yüklememizi istiyor bizden. Yani bir kanıt sunmamızı istiyor işletmemizin gerçek olduğuna dair. Ben bunların her ikisini de yüklüyorum genellikle. Yani bir PDF dosyası yapıyorum. İşte elektrik faturası, telefon veya internet faturası, işte benim müşterilerime kestiğim e-faturalar veya e-arşiv faturalar. Bunun dışında varsa eğer işletmenin ruhsatı, vergi levhası, mağaza vitrin resmi, işte işletmenin sokak resmi gibi resimleri PDF dosyasında birleştirip yüklüyorum. Ardından yeniden etkinleştirmeyi 10 veya daha fazla konum için mi istiyorsunuz diye bir soru var. Burada 10 veya daha fazla şubeye sahipsek evet seçebiliriz. Biz sahip olmadığımız için şimdilik hayır seçiyorum. Ardından gönder dediğimde yeni bir yazışma kimliği oluşuyor. Bu yazışma kimlikleri ortalama 3 gün sürer. Yani sonuçlanması 3 gün sürüyor. Buna hafta sonu dahil değil. Şimdi size bir örnek göstereceğim. Bu halı yıkama işletmesi telefon numarası askıya alınmış. Yani bunu çözmemiz epey uzun sürdü. İşte iş telefon numaranızın Google yönergeleri ve politikalarına uygun olmadığı tespit edilmiş. Yalnızca işletmenize yönlendirilecek işletme numaranızı güncellemenizi öneriyoruz diye bir yanıt aldık. Yani mevcut telefon numarasını askıya almışlar. Yeni bir numara almamızı istiyorlar. Bu işlemi yaptıktan sonra tekrar iletişime geçip işletmeyi aktif hale getirmeleri için talepte bulunmamız gerekiyor. Sizin de bu tarz problemleriniz veya işletmeniz askıdaysa ve merak ettikleriniz veya sormak istedikleriniz olursa açıklama kısmına e-posta adresimi bırakacağım. İyi çalışmalar diliyorum.